Ben burada 3'te 3'üm var benim. 3'te 3'üm var. Bırak bana. Sal bana. Sal bana. 4'te 4. 4'te 4. Kovala onu. Vur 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 vur. Vur. 5'te 5. Penta lan. Lan penta 5.'leri nerede? Aa! Vur şuna, vur vur. Vur, adam sıçtı ağzımıza, vur vur. Ben seni... Ya vurmuyor ki joystick. Anasını sikeyim. Ulti de gitti boşa ya. Ayar oldum, sinir oldum. Görsene Lars. Kör gözünü siktiğim. Dibinde fight yapıyorum ya. Oğlum ben niye girdim buraya? Ben deli miyim? Geri zekalı. Mal. Mal herif. Wow. Oğlum biz 2 ADC ile mi girdik oyuna? Ben ona da dikkat etmedim. Ananı sikeyim. Beyinle aşağı almışlar ya. O. Lan bu üstteki şey ne? Bu yeni mi çıktı? 2000 canı var. Allah Allah. İlk defa görüyorum lan. Var mıydı ki daha önce o? Herhalde varmıştır da ben dikkat etmemişimdir. Varmıştır herhalde ya. Güncelleme falan gelmedi amına koyayım oyuna. Evet evet varmıştır. O altındaki simgeler ne sikime yarıyor acaba? Wow. Oğlum biz 2 ADC ile mi girdik oyuna? Ben ona da dikkat etmedim. Ananı sikeyim. Beyinle aşağı almışlar ya. Hay amına koyayım hadi ya. Biz videoda mıyız lan? Videodaymışız. Yasuo inşallah beni pişman etmezsin. O hero'yla da ezedersen bu derim artık yani. Buff'lı hero amına koyayım lan. Buff'lı hero lan. Kanka çık geri bak. Çık geri, kesileceksin. Çık geri. Çık geri. Keser o seni. Onun mekaniği daha iyi. Ulan yürü, takıldı. Tamam tamam, öldü o. <clears throat> Ya joystick benim salağa bağladı, mala bağladı yemin ediyorum ya. Ben de geliyorum oraya. Ben hatta gitmeyeyim, şurada bekleyeyim burada ağlayarak. Acaba gelir mi ki? Flash'ı var mıdır ki? Kuleye vurur mu acaba? Kuleye vurursa gireriz. Tamam, bu Yasuo'nun farmı. Ona ilişmeyelim. MS. Hay ananı sikeyim, bir sal beni ya. Allah aşkına bir sal lütfen ya. Kanka neler oluyor orada? Allah, bunun burada ne işi var la? Oo, mid de geldi. Oğlum ben niye girdim buraya? Ben deli miyim? Geri zekalı. Mal. Mal herif. Can bas, can can, bir şey yakıyor amına koyayım. Tamam ben gittim. Ya belasını siktim. Ben gelmesem sizi orada domaltıp kenara atacaklardı. Hala farm çalma diyorsun ya. Salak mısın oğlum sen? Mal mısın ya? Sen ruh hastası mısın lan çocuk? Gitmeyeceğim sonra da diyecek niye gelmiyorsun? Piç kurusu. Red ne zaman çıkıyor oğlum?
7 saniye. Aha. Tamam. Tamam. Ben seni bırakmam bu arada, haberin olsun. Ben seni... Ya vurmuyor ki joystick. Anasını sikeyim. Ulti de gitti boşa ya. Ayar oldum, sinir oldum. Görsene Lars. Kör gözünü siktiğim. Dibinde fight yapıyorum ya. Tuşa basa basa bir hal oldum ya. Şuna bak, yürürken vurmuyor joystick'te ya. Ya bizim Yasuo da babalara geldi. Ben şunu alayım. Mid'e atayım. Mid'de Yasuo rahatlasın. Mid'e rahatlattık mı gerisini de rahatlatırız. Hatta şöyle şunu da şurayı da temizleyeyim. Valla bir şey yazdı da görmedim ben. Niye bu benden tarafa doğru döndü? Ha, düz gidiyor, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ulan Vayne aşağıdaki kuleni. Yok yok, çalmazlar, çalmazlar. Çalamazlar daha doğrusu. Vur şuna, vur vur. Vur, adam sıçtı ağzımıza, vur vur. Aha, az daha ölüyordum valla. Şunu alayım. Ben küçümsedim onu. Başta vurmadım bilerek. Küçümsedim. Baktım adamın hasarı fazla amına koyayım. Ultiyi multiyi açtım sonradan. Başta küçümsedim. Ama bu böyle hasar vereceğini tahmin etmedim ben onun. Onda büyük ihtimal bir tane item vardır. Ama o bir tane itemle deli gibi hasar veriyor işte. <clears throat> Biz buna hero farkı diyoruz. Halbuki bende öyle bir tane item olsa ben o kadar hasar veremem. <clears throat> Yasuo mesela. Yasuo'da şöyle bir şey var. Bir tane item çıktı mı Yasuo'ya tamam. Buff'lı ya. Skip atıyorsun ortalığa. O kötü bir şey. Neden? Amına koyayım, bu sefer diğer hero'lar dandik kalıyor. Zaten hero da alamıyorsun. Neden alamıyorsun? Hero'lar pahalı. 4400 o mavi özlem mi? Mavi bok mu? Ne istiyorsa işte, su mu öz mü, her ne yarramsa. Ondan istiyor. O da birikmiyor. Bu arada bizimkiler boş, ben boş yaparken babalara geldiler. Eşeğe de güzel kasmış bizim ya. Ama hepsini kastırdım ben onların. Lan bende ejder vardı değil mi? Tüh, keşke fight'lara gitseydim lan. Manyak hasar verirdim. Ben zaten var ya, o ejder sayesinde bununla orada aldım onu. Ejder olmasaydı üstümde alamazdım. Gerçi ejder herhalde fazla bir buff veriyor mu? Gelişmiş közden sorgu saldırı yükleniyor. Yok bu red. Ejderha avcı kulelerden şampiyona 5 sene. Aa. Ne yapıyorsun lan? Yarram. Geldim. Selamun aleyküm. Ben burada 3 3'te 3'üm var benim. 3'te 3'üm var. Bırak bana. Sal bana. Sal bana. Aman güzel.
4'te 4. 4'te 4. Kovala onu. Vur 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 vur. Vur. 5'te 5. Penta lan. Lan penta beşincileri nerede? Aa! Sal bana, sal bana, sal bana, sal bana. Öl lan, öl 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 öl. Ananı sikeyim. Niye? Vay amına koyayım, vermedi lan. Dur yazayım adama da eyvallah diyelim ya. Salmaz kolay kolay kimse. Yine de sağ ol. Herkes salmaz öyle kolay kolay. Çoğu piçlik yapıyor ya. Böyle 4'te 4 falan attın mı Beyze falan kaçıyor amına koyayım. Piç kuruları. Ulan biz hiç farm paralara da bakmadık. Oo, millet 5K'da ben 10K'dayım birader. Aa, sittin sen alamazlar bu oyunu benden yani. Hani bir 7-8 defa ölmem lazım bu oyunu kaybetmem için. O da imkansıza yakın bir şey. Lan vallahi verseydi tam TikTok video çıktıydı ha. Amına koyayım böyle işin. Orada bir fight might bir şeyler oluyor yine orada. Lan ben gitmeyeyim de ezilsinler bari ya. Tamam, biri öldü. Biri öldü. Kovalıyorlar mı? Aha, kovalıyor bu. Şunu keseyim, diğerleri kolay zaten. Tamam. Bunu da sal bana. 2'de 2. Çıkar mı bir şeyler daha? Bir tanesi burada. O kule altından çıkmaz. Girersem ölürüm. Beyler hata var mı? Bende adamlar dalmıyor. Niye dalmıyor kanka? Bilmiyorum ki amına koyayım. Bende de problem var amına sokayım telefonumda. Böyle joystick'le gidince bir yerlere basamıyorum. Niye öyle ben de anlamıyorum. Hala çözemedim onu. Ejder çıktı. Ejder de ta anasının nikahında çıkmış birader. Mecbur gideceğiz ejdere. Kera kimse dalmıyor. Şunları alayım öyle gideyim bari. Boş gitmeyeyim. Aslında aşağı kuleyi açsaymışım da öyle gitseymişim. Aptal oç. Hepiniz dua edin. Master sen de ne diyor? Bana bir şey dedi de ben anlamadım ki. Sövdü mü ne dedi bana? Neyse ben onu videodan izlerim. Lan inşallah videodayımdır. Oh, videodaymışım. Korktum bir ara video başlatmamışım, çekmemişim diye ya. Master para lazım, ölsene bana. <laughs> Tabii ben de öyle dedim zaten. Ben bu kadar parayı sana ölmek için kastım. Ananı sikeyim, çık artık şuradan ya. Adamlar öldü amına koyayım, öldü öldü. Gel hele gel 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 gel. Hasar yemiyor oğlum bu. Çok canım gitti, çok canım gitti, çok canım gitti. Orman var mı lan buralarda? Yokmuş. Ya ben zaten 4K para olmuş, 3.5K para olmuş bende.
<laughs> Hani yalnız karşının piki fena değil. Late'de çok sıkıntı yaratırlar. 3 tane 4 tane oyuncuları var amına koyayım. Hani şey yapamazsın. ADC'ye falan giremezsin. Sokmazlar. Anasını sikeyim, milyon durduğu yere bak. Ben bekleyeyim, Beyze de item alayım ya. Oyun bitti, item almadık amına koyayım. Ya bizim zaten hasarımız fazla. Değişik bir item deneyelim mi bu oyun? Bu ne? Manevran siktir et. Ya biz şaşmayalım bu ipten ya. Belki kule altı falan girmemiz gerekebilir. O arada can çalma çok lazım oluyor. Dedim oyun bitti. Nice, güzel oyundu.